İyi akşamlar arkadaşlar. on beş Nisan akşamından İstanbul İkitelli'den Takiyettin Mehmet Efendi Dershanesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, muhteşem dersler yapıyoruz. Yani bu dersler yok kardeşim. Türkiye'de yok. Dünyada zaten kısıtlı. Ve Muhammed şeye bakıyorum, YouTube raporlarına bakıyorum. Yerelde de Türkiye'de de öğretmenler, matematik ve fizik öğretmenleri başta olmak üzere mühendisler bizi takip ediyor ve yaş, yaş haddi de yirmi dört ile otuz beş yaş arası son videolar yoğunlaşıyor. Muhammed, muhteşem derslerimize devam ediyoruz. Bu muhteşemlikten e, bu sorunun, şu sorunun Muhammed üç tane yönteme göre çözümünü yaptık. Sen yoktun, ben tek başıma bu Feynman metodunu uyguladım. Fakat bunun çözümünde videom on altıncı dakikada koptu. Zaten benim videolar kısıtlı, telefonum zayıf. Ee, ve mem-, bu, bu yöntemi henüz güzel uygulayamadım. Hani memnun kaldım mı? Beni tatmin etti mi? Dördüncü metot beni tatmin etmedi. Ama bugün bir güzellik daha yapıyoruz. Muhteşem bir metodumuz daha var. Ee, ona ben ne diyorum? Ona bir başlık uydurmam gerekiyor. Onun başlığını da şuraya alalım. Hangi metot? Ee, siyahla mı yazalım? Dördüncü metot. Ne diyelim buna? Amuda kaldırma. Yani tepe taklak çevirme. Fakat bu böyle bir metot var mı? Ben mi uydurdum? Bu metot var da başka bir isimle zikrediliyor. Onu ben bilmiyorum. Bugün e, düşünürken bir anda aklıma geldi. Daha önce yaptığımız bir şeye benziyordu. E, ben şurayı bir açayım. Şuraları bir temizleyelim. E, Muhammed, e, şu, e, Sezai Başkan diyor ki, diyorum ya Sezai Reis gel beraber bir ekip yapalım. Bir batarya oluşturalım. Biliyorsun bataryada birden çok silahın bir araya gelmesi. Mesela üç tane tank, beş tane obüs, iki tane havan ne oluyor? Bir batarya oluşturuyor. Veya altı tane obüs, iki tane obüs, bir batarya oluşturuyor. Yani pil gibi, çoklu piller gibi. Sezai Başkan diyor ki, hocam diyor küçük düşünüyorsun. Ee, sen diyor Türkiye'yi düşünüyorsun. Ben diyor bütün dünya. Dünya diyor sekiz milyar insan var ya diyor. Evet diyorum reis. Ben diyor ancak bütün dünyanın liderliği bana verilirse ben onu kabul ederim. Yoksa diyor kabul etmem. Şimdi Muhammed, e, Hazreti Muhammed'e meşhur laflarından, sözlerinden bir tanesi diyor ki, bir elime diyor dünyayı verseler, Öbür elime e, hani o bazen vers, Arap versiyonlar şey, bir ay, elime ayı koysalar, öbür elime güneşi koysalar, ben diyor yine bu davadan vazgeçmem. E, şimdi hem Hazreti Muhammed'in bu sözü üzerine böyle düşünüyorum, hem Sezai Başkan, o kötüler, e, troller, akkoyunlar, e, bazı zalimler bizi görevden attılar. Bizi memuriyetten ettiler. Bizim e, rızkımızla, dolayısıyla senin rızkınla oynadılar. Ama Allah bütün dünyayı bize verdi. Fizikçiyim. Güneşin ve yıldızların çalışma prensipleri üzerine bir, hani Hazreti Muhammed diyor ya, bir elime e, şunu verseler, bir el. E, benim zaten ellerimde bunlar. E, onlar bize Türkiye'yi dar ettiler. Onlar e, çoğunluğu oluşturan e, güruh. E, biz onlar için bir tek beddua ediyoruz. Onlar bizim dünyamızı batırdı. Allah onların ahiretini batırsın. Ama biz istikamet üzeri düz, dost doğru durarken Allah bize bütün dünyayı vermedi Muhammed. Bak bu videolar Fransa'da, Rusya'da, Filipinler'de, Afrika'nın köşelerinde seyrediliyor. Allah bize bütün dünyayı verdi. Ama daha uzak gör. Bu videolar belki tarihe geçecek, insanlar diğer yıldızlara, diğer gezegenlere yerleşecekler ve bütün kainatı Allah bize önümüze serdi. Hani e, bazen e, bu tür şeyler düşünüyoruz. Ha, bu Cuma suresi dördüncü ayet benim çok hoşuma gider. Diyor ki bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütfun sahibidir. Bu ayetler beni mest ediyor. Ben çocukluğumdan bu yana dua ederken bir tek şey istedim. Ne para, ne pul, ne bir şey. Ya Rabbi bana ilminden ver. Başka bir şey istemiyorum. Ve Allah da bana nakıs imkanlarımla, az bir eğitimimizle, çok maddiyat zorluklarla bu kadar yaptık. Ee, ve bu güzelliklerden bir tanesini yine sizinle paylaşacağım. Çok hoş bir şey oluyor. Ne dedik? Dördüncü metot amuda kaldırma metodu, zaten silinmiş yarısı. Ben e, onu siliyorum. Evet, soruya dakika bilgisi istiyorum Muhammed.
Beş buçuk.
Bu dersin önemini ancak mühendis bilir. Üst düzey sayısalcılar bilir. Şimdi bu soruda çok güzel bir noktaya çıkacağız. Harika noktalara. Bu soruda şu dönüşüm yapıyorum. Ee, X eşittir Muhammed Z artı bir bölü Z eksi bir dönüşüm yapıyorum. Yalnız bu siyah e, ucumuz bitiyor. E, ve kalem ucu bak almayı unutmuşuz. Maviye geçeceğim.
Ee, bu dönüşümde bize neler lazım Muhammed? Bir x kare lazım. Bir de ne lazım? Dx lazım. Bir de bunun ters fonksiyonu lazım. Hemen önce bir dx oluşturalım. Türev alıyoruz. Dx eşittir. E, bölüm, bölmenin türevini düş, öğrencinin dediği üstün türevi z artı birin türevi bir çarpı z eksi bir aşağısı. Eksi bu kez üst sabit z artı bir sabit çarpı altın türevi z eksi bir türevi yine bir bölü aşağının karesi diyor. Z eksi bir kare. Bunu düzenlersek bak Muhammed, z eksi bir eksi z gider. Eksi iki bölü z eksi birin karesi. Bunu kullanacağım. Bu bana lazım. Başka ne lazım? X kare artı bir. Önce x kareyi oluşturursam Muhammed, x kare buradan e, z artı birin karesi bölü z eksi birin karesi. Doğru mu? X kare artı bir lazım. Artı bir eklenmiş hali e, z artı birin karesi e, artı z eksi birin karesi bölü z eksi birin karesi. Tamam mıyız Muhammed? Değil mi? bir, bir demek e, paydadan aynısından bir daha yazdım. Buraya dikkat edersen burayı biraz açalım. Z kare artı iki z artı bir artı z kare eksi iki z artı bir bölü z eksi birin karesi. Gördün mü? Şu iki z ile gider. E, x kare artı bir buradan eşitleyelim. Nedir? iki tane z kare artı bir doğru mu? Doğrudur. Bölü z eksi birin karesi. Tamam mıyız Muhammed? Bunu da oluşturdum. Bana bir de şunun tersi lazımdı. Hani fx e, ters çevirirken kısa yolu kullanacağım ben hemen. E, z eşittir. Bunlar işaret ve yer. Bu eksi bir buraya geliyor. Artı bir oluyor. X artı bir bölü z'nin önündeki artı bir buraya geliyor. Eksi bir oluyor. X eksi bir. Tamam mıyız? Bunları kullanacağım. Bu kullanacaklarımı şimdi yerine koyuyorum. Benim heh, bunu yaparken hemen şunu hatırlayalım. Çift fonksiyon düşünüyoruz. Burayı sıfırdan götürüyorum. Burayı da neyle çarpıyorum Muhammed? iki ile. Şimdi verilenleri yerine koyalım. Ee, integral. Dx gördüğüm yere ne yazacaktım? Eksi iki bölü e, z eksi birin karesi bölü x kare artı bir gördüğüm yere ne yazacaktım Muhammed? Şu. İki tane e, z kare artı bir bölü bölü e, z eksi birin Muhammed nesi?
Karesi.
Şimdi ne oldu Muhammed?
Gitti.
Bunlar da gitti. Ee, tabii ki bir de burada D Z'miz unutmayalım.
Bir eksilik mi vardı?
Yuk, yukarıdasa nerede eksilik var?
O gösterdiğin yerde.
Var, eksilik duruyor. Yuk, e, D Z'mizi de koyalım yerine. Şimdi bu eşittir. ikiyi kullanmadım, dursun orada. Ee, şimdi burada ne var? Bakıyoruz. Hocam eksi D Z bölü e, Z kare artı bir var. Tamam mıyız?
Tamam.
Şimdi silelim. Silelim, silelim, silelim. Buraları kullandık. Evet, videonun sonunda notlarımı da göstereyim arkadaşlara. Şimdi şu ara bölgeyi de sildim. Peki integral sınırlarım ne oldu Muhammed? Niye ben bunu ayırdım? İntegralin sınırlarına bakmak için. Hemen bakalım sen de integralimizin sınırlarına. X nereden neye değişiyordu Muhammed? X'ler
Sıfırdan sonsuza.
sıfırdan sonsuza. Peki Z nereden neye değişir bakalım. Hocam X yerine sonsuz gelirse sonsuz bölü sonsuz durumunda büyük parametrelerin katsayısı birdir. İstersen L'Hopital'le de görebilirsin. Peki X yerine X yerine sıfır koyarsam bunun e, X yerine sıfır koyarsam bir bölü eksi bir. Yeni integrallerin sınırları nereden nereymiş Muhammed?
Eksi birden artı bire.
Peki güzel. Şimdi Muhammed. Aa hocam z kare çift bir fonksiyon, doğru mu Muhammed?
Hı hı.
O da güzel. O zaman bir kere daha iki ile çarparım. Şunu oluştum. Sıfırdan bire. Eksiyi de buraya aldım. Dz bölü z kare artı bir. Var mı itirazın?
Yok.
Güzel. Bu ikiyi de çıkarıyorum. Kafaya koyabilirim. Tamam. Ama harika şeylere gidiyor. Bu ters fonksiyon bu limitlerin şeylerini göstermek için. Peki z ne ile neyin arasında değişiyor Muhammed? sıfır ile bir arasında, doğru mu?
Hı hı.
sıfır ile bir arasında değişim var. Hemen şunu hatırlayalım. Zaten bizim iyi öğrenciler mevzuyu çaktılar. E, neydi Muhammed? bir bölü bir e, artı x'in geometrik seri açılımını hatırlayalım. bir eksi x artı x kare eksi x küp artı x üzeri dört eksi nokta nokta. Doğru mu? X gördüğüm yere artık z kare yazarsam ne olur? bir bölü z kare artı birin geometrik seri. Çünkü sıfır ile bir arasında geometrik seri açma hakkım var. Açalım burayı. O zaman e, sadece x yerine e, şey gelecek. Bunları yer değiştirdiği zaman e, z kare gelecek. bir eksi z kare.
Artı z üzeri dört, eksi z üzeri altı, artı z üzeri sekiz, eksi nokta nokta. Tamam mıyız? Çok güzel. O zaman biz burayı e, şu ifadeyi geometrik seri olarak karşılığını yazalım Muhammed. Neredeyiz? Şurası eşittir. Eşittir. İntegral sıfır, sıfır ile bir arasında e, bir eksi z kare artı z üzeri dört eksi z üzeri altı artı z üzeri sekiz eksi z üzeri on artı nokta nokta dz. Var mı itirazın Muhammed? Güzelliğe gidiyor. Ne güzel yerlere gidiyor. Mest diyor bu sorular bize. Şurayı siliyorum. Burayı siliyorum. Burayı siliyorum. Peki. Şimdi Muhammed, bunu da artık integre edebiliriz. Doğru mu? Evet. Yapalım. Ee, eşittir. Eşittir. Şu eksi ikim var. Ee, bir de kafada ikim duruyor. Onlara dokunmadım. Şimdi birin integrali z'dir. Eksi z karenin integrali z küp bölü üçtür. Z üzeri dördün integrali, hani türevde bir öne düşüyordu, integral yükseliyor. Z üzeri dört o zaman ne oluyor? Z üzeri beş bölü beş eksi z üzeri yedi bölü yedi artı z üzeri dokuz bölü dokuz eksi nokta nokta. Var mı itirazın Muhammed?
Yok.
Sınırlar. Nereden nereye Muhammed Efendi?
Sıfırdan bire.
Birden sıfıra. Tamam, o da olur. Şimdi Muhammed, ee, alt sınır olan z'lerin hepsi zaten burayı sıfırlar, doğru mu? Altı dikkate almıyoruz. O zaman üstü koyalım. Üstü koyarsak ne oldu burası Muhammed? bir eksi bir bölü üç artı bir bölü beş eksi bir bölü yedi artı bir bölü dokuz eksi nokta nokta. Eksi alt sınır hepsi sıfır zaten. sıfır artı sıfır, sıfır sıfır sıfır. Doğru mu?
Evet.
Benim moralim sıfır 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 diyor ya. Evet. Burası tamam mı Muhammed? Aslında bu benim aşina olduğum bir şey. Çocuk soruyu böyle çözse hoca direkt sonuca bakan hocaların yüzde ellisi çizik atar. Yanlış der. Peki e, yalnız bir eksimi, şu eksiği ben bir yerden bir eksimin kaybolması lazım. E, notlarımı videonun sonunda göstereceğim dedim ya Muhammed. Orada benim e, bir eksim var, kaçtı. Bir eksi. Şuradaki eksiği artı yapacak bir eksiği kaçırdım. Neyse. Şimdi devam edelim. Mevzuya devam edelim. Şu, nereyi silelim Muhammed? Şu arayı kendimize siliyoruz. Sil. Şurada eksi ikim dursun. O zaman, o zaman bu integral, bu integral I integrali, I integrali eşittir. iki kere iki ne oldu Muhammed burası? dört oldu. Şu ifade, bu ifadenin hepsine ben ne diyeyim? Fi diyeyim. Fi bölü dörde eşit buluyorum. Doğru mu?
Evet.
Bu neymiş ki? Bu bir alterni seri. Bak eksi artı eksi ve tek sayılar iki n artı bir şeklinde sigma sembolüyle.
Evet.
Ben bu integrali diğer metotlarla çözdüğümde sonucunu ne bulmuştum Muhammed? Bu integral sonucu ne bulmuştum? Hocam sen bunu pi bulmuştun. O zaman şu alterni serinin toplamı eşittir pi bölü dörde Muhammed. Gördün mü? Harika bir sonuca çıktı. Bu integrali çözümlerken bu serinin neye eşit olduğunu gösterdik?
Pi bölü dörde.
dörde. Peki benim dakika bilgisi verir misin Muhammed?
Bilmeyen arkadaşlar Amerika'yı keşfetti der.
Bazen büyük keşifler, devrimler böyle tesadüfen ortaya çıkıyor. İl...
on altı buçuk.
Şimdi Muhammed, ben hesap makinesiyle yaptım. Şu pi bölü dördün değerini söyleyeyim önce sana. Şu pi bölü dördün değeri sıfır virgül yedi yüz seksen beş yaklaşık alıyorum. Da, binde ve on binde birlik hatalarını alıyorum, tamam. Şu ikisinin değerini söylüyorum. Bak Muhammed, şu ikisi, şu ikisi ne çıkacak? Ee, sıfır virgül altı diye devam ediyor. Şu ikisi çünkü pozitif. Eksi hatası yaptım ben burada. Bu sayı pozitiftir. Çünkü bu pozitif, bu pozitif, bu pozitif. Dolayısıyla en büyük terim pozitif ya.
Evet.
Dolayısıyla pozitif çıkacak. E bir yerde eksi zaten notlara bakıp bulup size göstereceğim. Şimdi şeyi bulalım. Şu ikisi paylaşıp dersek iki bölü otuz beş yapar. iki bölü otuz beş sıfır sıfır elli yedi sıfır virgül sıfır elli yedi neymiş? yüz kırk üç. Şu ikisini birleştirirsen Muhammed, bak şu sıfır nokta altıdan başladık. İkisinin top, şu ikilinin toplamı Muhammed ne çıkıyormuş onu da yazdım ben. sıfır yetmiş iki. sıfır yetmiş iki nerede o? otuz sekiz. Nokta. Bak yaklaşıyoruz, dikkat ediyor musun?
Ama arada bayağı fark var.
sıfır yetmiş iki sıfır, sıfır, sıfır nokta altıya indi. Bak sıfır nokta altıdan on sekiz fark vardı, üçte birine indi. Şu eksi bir bölü on birden şunu da hesaplamışım hesap makinesiyle. Ne, ne gelmiş ona bakayım. sıfır virgül sıfır iki. Bunun değeri sıfır virgül sıfır iki devrediyor. Hatta sıfır iki devretmiyor. sıfır, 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 sıfır iki devrediyor. Ve bu üçlünün toplamı, hepsinin toplamı bu sonuçla beraber nereye gitmiş? Onda e, sıfır yetmiş ikiden sıfır virgül yetmiş dört küsurat var mı? dört nokta nokta. Yaptığımız işlemi ne kadar güzel. Bu benim kaçıncı metodumdu Muhammed?
dört.
dört yazdık ama beş yazacaktık. beşinci metot.
Evet.
Tamam mı? O metot beşinci metot yazacağız. E, notlarımı videoya gösterecektim. Videoda eksi işlemini götürmüş müyüm?
Neyse, benim notlarımı arkadaşlara güzelce bir gösterir misin? Şöyle çok güzel bir çekimle, evet, yukarı doğru kaldırıyorum. Tamam, teşekkür ederim. Ee, Muhammed, mükemmel bir ders yaptık. Herkese başarılar diyorum. Kanalı takip edeceksin. Mühendis arkadaşlar, fizikçiler, matematikçiler. Ne diyoruz? Matematikçiler ikiye ayrılır. Necmettin Hoca'yı takip edenler, bir de öteki bedbahtlar.